Herkese merhabalar. Vallahi siz olmadan siz siz zayıflayamayacağımı anladım. Biliyorsunuz bizim kanal şey vlog. Ee, ve ben zayıflamaya karar verdim. Çünkü sabahleyin tartıldım. yetmiş bire kadar çıktım. Boyum bir yetmiş bir benim. Ee, ve e, altmış dokuz kiloydum. Hadi dün e, bu sabah altmış sekiz. Ama eski iki sene üç sene önce kiloma geri dönmek istiyorum. İşte elli üç elli beş bandında senelerce gidip geldim ben. İşte iki üç defa da böyle yetmiş birlere kadar çıktım. Şimdi kilo vereceğiz ve gidiyoruz. Bakalım diyetisyen de izin verirse orada da çekime devam edeceğiz. Olmazsa sizlere aktaracağım neler söyledi, diyet listesi ve e, hafta hafta iki günde bir sürekli çekimler olacak. Ya da haftada bir ve size ne kadar kilo verdiğimi, neler yaptığımı, <laughs> neler içtiğimi her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Hadi hadi gelin beraber kilo verelim. Bakalım. O yüzden hemen ben bir kahve rica edeceğim Ayşe Hanım'dan. Ha, buradaymış. Ve bakıyoruz Ayşe Kaplan kat beş. Peki.
Buraya dur, ilk git tartı odasına. Evet, tartı ondan sonra gel. on altıda ne değişti de kilo alma serüvenim başladı.
Kilo alma serüvenim tabii ki e, yani yüksek dozda stres, e, doktora yeterlik zamanı e, yaklaşmaya başlamıştı. Böyle bir iki dersten de üst üste kalmaya başlayınca ben doktorda hareketsizlik e, ve e, stres e, dolayısıyla kaçtı?
Hareketsizlik. Yaptı.
E, elli üç elli beş bandında gidip geliyordum.
Mükemmelmişsin.
Ve dört ayda ben e, altmış altı oldum. Sonra gerisi geldi zaten. Bir, evet maksimum bu süre zarfında e, yetmiş üçe çıktım.
altmış altı dört.
İki sene önce yetmiş üçe çıktım. Çıldırdım kendi kendime. Tekrar bir kilo verdim ve ben altmış dörde düştüm. E, personal, hayır, personal, hayır.
Kendi başına mı, diyetisyen arkadaşına mı?
Diye, di, yani diyet çok net söyleyeceğim size. İşte ne bileyim bir zeytinyağının işte ısıya maruz kaldığında biyokimyası değiştiği için aslında işte trans yağ dönüşmesinden tutun da ne bileyim hani ne, ne neyle yenmeli gibi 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 e, araştırmayı bilimsel makalelerden özellikle takip etmekten çok keyif alıyorum. Hani bu anlamda biraz daha e, bilinçli olduğumu söyleyebilirim ama motivasyonum sıfır. O yüzden zaten size geldim ama tabii ki bunun eğitimini aldığınız için e, korkunç saygım var.
Arkadan iteklemesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Yoksa olmuyor.
Yok, e, yani kendi kendime çok yaptım. Artık yok. Artık yaş kırk üç ve ben doktora tez aşamasındayım. Yoğun çalışıyorum, koordinatörlük yapıyorum özel bir üniversite, yabancı diller. yirmi altı ders saati, yirmi dokuz ders saati artık program.
Haftalık.
Bütün ö-, tabii. Bütün öğrenci şikayetleri, ek kontenjanlar, sınavları, her şey bende. Proficiency sınavlarının hazırlanması. Bir de bir yandan özel dersler, özel derslerim var benim. Ben hiç durmuyorum ki, o yüzden artık yok bende aç.
Etap beş kiloluk yağ vereceğiz.
Hmm.
Burası ilk etap. Sonra on altı kiloyu on ikiye düşürürüm. Burada da koruma diyeti verir, kiloyu sabitlerim. Hedef yağ.
Şimdi o zaman bir dakika. Ben şu anda kaç kilo çıktım?
yirmi bir kilo yağ var. Kaç kilo çıktın? altmış yedi beş yüz. Hadi küsuratı atalım.
Aa, altmış dokuz falan olması lazım. Ben iki gündür doğru dürüst bir şey yemiyorum. Ondan düştü ona sakın şey yapmayın.
<laughs> Ama yağların hiç onunla etkilenmez.
Ha, tamam.
Yağlar iki günlük yememenle alakası yok.
Aa, o zaman ödem şey mi diyorsunuz? Tamam.
Ödemlerin, şişliklerin vesaire onlar gitmiştir.
altmış yedi buçuk.
Yani benim istediğim dokuz kiloluk yağ vermen.
Tamam.
dokuz kilo. dokuz kilo
Yani ben yine elli, elli üç kiloya kesin gelmek istiyorum bakın.
şişliğin de gider elli sekiz, elli altı, elli beşi zorlarım. Ama dokuz kilo yağ verdiğin zaman aman Ayşe buram çıktı, şuram şöyle oldu, böyle oldu cümlesi kurmayacaksın. Hiçbir şekilde.
Ha tamam. O önemli.
Anlaştık mı?
Yani bu selülitler, abuk subuk portakal görüntüleri falan muhtemelen gider değil mi?
Önemli kısım o. Gidecek. Yani senin amacın şu.
O yağlı.
İlk beş kilo yağ verdiğim zaman sana dünyada rahatlık vermeyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Burası acil kısmı.
Tamam.
Şurası da törpüleme kısmı. dört kiloluk yağ törpüleme kısmı. Burada korumaya geçerim. Beslenmeyi öğretirim. Kiloyu sabitlerim. Net sabitlerim. Ve hani burada kalırız dört beş ayda da.
Evet.
Anlaştık mı? Kendini hazır hissediyor musun?
Ya ben kesinlikle hissediyorum. Hissetmesem gerçekten kendimden nefret ediyorum.
Mesela sallıyorum.
Bakın öz değer yok artık. Öz saygı yok yani.
Mesela sallıyorum. üç ay önce değil. Neden üç ay sonra değil de neden şimdi geldi?
Çünkü artık do- motivasyonum artık hani artsın, doktora tezime devam edeyim. Eylül'den beri ben supervisor'ımla iletişime geçmedim, yapmıyorum. Kendimden nefret ettikçe, çünkü kü- kısır döngüye girdim ve yiyorum.
Gideyim.
Yani vicdan azabı duymuyorum.
Mesela ne yiyip ne yiyorsun mesela?
Ya ben oturup yok.
Alkolü anladık. Bir oturuşta ne yiyorsun mesela?
Ya çok güzel yarım tavuğu da yerim, patates kızartmalarını da götürürüm. Yerim yani.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Ve bir erkekten
O yemeğe çok güzel yağlarım var.
ama çok dengeliyorum. Sürekli öyle yemiyorum.
Seni üzeceğim bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Tamam, söylüyorum.
Yok yok, gerçekçi olun, anlatın.
yirmi bir kiloluk yağ var ya, yirmi bir kiloluk yağın on kilosu göbüşüne yapışmış.
Biraz bakayım. Tabii canım, rezalet.
Yani senin en büyük sıkıntın göbüşün, haberin olsun.
Evet.
Bacakların, kolların değil, göbüşün.
Ya oralarda da var da o en çok, haklısınız.
O göbüş... Ya hayır, en çok orası e, olması gereken dört kilo, beş kilo, senin on kilo. Yarısını göbüşünden çekmem lazım. Asıl mevzumuz bu.
Aynen öyle.
Şimdi geliyorum herkese verdiğim ilk diyete, tanışma diyeti.
Evet.
Orada vücudunu bir tanıyalım bakalım. Öncelikle benden özellikle diyette istediğin bir şey var mı ve evde hayat mı yaşıyorsun yoksa okula da aktif gidiyor musun?
Haftanın üç günü aktif olarak okuldayım ve birde çıkıyorum. dokuzda bir arası dersim var.
Tamam.
Sonra geliyorum.
Evde oluyorsun.
Evde oluyorum. Salı perşembeleri e, evdeyim. Online dersler ve işte hı.
Bir dakika bebeğim yazayım. Salı, perşembe evdesin.
Salı perşembe evdeyim.
Sonra
Sadece pazartesi, çarşamba ve cumaları okuldayım.
pazartesi, çarşamba, cuma dokuz.
E, dokuzla bir arası okuldayım.
dokuz bir. Tamam bebeğim.
Tünelde ve o evdeyim.
Cumartesi, pazar. Aktif hareketin ne?
Ay hiçbir şey yok. <laughs>
Geçmiş bu kadar hareket olan birisinin hiç hareket olmaması.
Çünkü dizlerimde problem var artık. Çünkü sekiz saat non-stop enerji yüksek olduğu için tenis oynardım mesela. E, basketbol idmanından çıkıp bir beş saat daha tenis oynardım. E, çok zorladım. E, artık şu dizde yüzde seksen oranında, bu dizde de yüzde altmış oranında kıkırdaklar gitti.
Sıvı kayıp. Pert.
Diz, evet. Doğuştan da zaten e, geçen sene gittiğim e, Hisar e, neyse International Intercontinental mi neyse oradaki bir doçent bir e, şey doktor şey dedi.
Kilo da daha da zorluyor seni.
E, o zaman da altmış dört kiloydum. Dedi ki maksimum olmanız gereken kilo sizin elli altı elli yedi maksimumunuzu söylüyorum dedi. Taşımaz dedi.
Çünkü dizler şöyle. İki eklem dokusu arasında sıvı var. Her bir kilo dokuz kilo kadar dizlerine basınç yapıyor.
Evet.
Üst beden şu an yoğun olduğu için orası daha da zorluyor. Düşün on kilo çarpı dokuz, doksan kiloluk bir basınç uyguluyor. Bu ne yapıyor? Sürtünme. Ne yapıyor? Aşınma, sıvı kaybı. İnsanlar gidiyor haldır haldır ne yapabilirim? Acıyor acıyor. E, genç olduğun için ameliyat da yapamıyor.
Glasamin kondroitin kullanıyorum zaten senelerdir.
Aynen sıvı için iğne veriyor vesaire. Bu geçici çözüm. Oradaki aslında yükü kaldırdığın zaman otomatik hafifleyeceksin.
Evet.
Ağrı geçer mi? Asla geçmez. Çünkü yıprattın geçmişinde. Ama hafifletir misin? Evet hafifletirsin. En önemlisi o.
İşte aynı şeyleri söyledim.
Mesela ölümüne kilo al. Benim için kahvaltı önemli. Benim için ileriki yaşların önemli. Kemiklerin kas gücün önemli.
Tamam. Peki. Saat kaç ama?
Kaçta uyanacaksın? Benim için fark etmez.
Yani ben eee, işte pazartesi, çarşamba, e, cumaları altı buçuk ya da yedide uyanıyorum.
Güne kaçta başlayacaksın? Cuma?
Yedi buçukta evden çıkıyorum. O saatlerde hayatta yapamam lazım.
Aa, yok alışkın değilsindir.
Yani ben acıktığımda yapmalıyım.
Tamam.
Eee, acıkmam da diğer günlerde de yani benim acıkmam hep böyle bir on buçuk buluyor. Hafta sonu zaten on ikide on birde kalkıyorum.
Tamam. O amenna. Peki yumurtanı falan taşıyabilir misin?
Taşırım, bayılırım. Ben eskiden beş tane yumurta haşlayıp yanıma götürüp o sadece yumurtaları yerdim.
Gerçekten mi? Iy, iğrençsin.
Ama severim.
İğrençsin.
<laughs> Ama çok sağlıklı.
İğrençsin. Bak midesizsin, kabul ediyorum.
<laughs> Ama sağlıklı yani.
Tamam şimdi kahvaltıyı o zaman saat on on bir arasında kuruyorum. Uygun mudur? Düşün bir, iyice düşün.
on on bir. Tamam.
Okul dokuzda başlıyor. on on bir arasında. Yarım saatte opsiyonum var. on bir buçuğa kadar sarkıtabilirsin.
on bir buçuğa sarkarsa tamam.
Tamam. Anlaştık. Akşam yemeği gençler.
Akşam yemeği yani ben en geç yedide falan yapmalıyım. Ben akşam yemeği de öyle çok yap. Bir salata yaparım yerim mesela o kadar. Akşam yatmadan önce çok acıktıysam yoğurt yerim. yedi sekiz şey değil mi ya? Geç değil mi?
Kaçta uyuyorsun?
Ya değişiyor. Onda da uyuduğum oluyor, on ikide de.
Aa, onda uyursan o saat olmaz.
Ha,
Ortalama bir saat söyle bana uyku saatini.
en geç ama artık daha erken uyuyayım ya. Hadi on bir diyelim.
Niye erken uyuyorsun sen?
Dinlenemiyorum. <laughs> Dinlenemiyorum. Benim beynim gerçekten çok yoruluyor.
Zalimsin dünya. <laughs> Tamam o zaman altı yedi diyorum gençler.
Ha, altı yedi süper.
Şimdi akşam yemeğinin birinci görevi akşam yemeği etsiz sebze. Nedeni şu. Şimdi etlerin sindirimi altı saat ve üzeri. Sebzenin sindirimi iki saatte bitiriyor. Ben de istiyorum ki boş mide sindirimi tamamlasın, boş mide kalsın ve uyusun.
Tamam.
Dolaşıma bakalım nasıl kat-, katkıda bulunacak, metabolizma ne kadar aktif çalışacak.
Tamam.
Yani seni boş görmek istiyorum. Bakalım Simge'nin bu yaştaki vücudu ne kadarlık ilerliyor.
Tamam.
Ona göre bir sonraki haftanın diyetlerinin yolunu çizeceğiz. İyiler, kötüler, zorlar diye seçenek sunacağız.
Tamam.
Ve ona göre de hedef koyacağız. Bu adam diyelim ki sekiz yüz verdi. Ha, o zaman bir sonrakinde böyle vermeli ya da şöyle ekleme yapmalı diye es isteyeceğim. Şimdi hareketi de konuşacağız ama illa şu hareketi yap demeyeceğim.
Tamam. Hmm.
Mecbur kılmayacağım. Neler yapabilirsen, keyifli ne yapabilirsen. yirmi dakikalık bir şey isteyeceğim.
Ya biraz pragmatik olalım. Ev temizliği yapayım daha iyi. İki tane de kedi var.
Canıma minnet.
Ben başka yapamam yani.
Canıma minnet.
<laughs> Kendim biliyorum.
Tamam canıma ciddi söylüyorum. Şimdi bu yoğurt mevzusuna gelelim. Ev yoğurdu mu? Nasıl alıyorsun?
Ve organik sertifikalı. O yüzden onlar da gayet probiyotiği yüksek yani.
<laughs> Ciddi anlamda.
Kefir çok severim, lakır lakır içerim.
Tamam, çok güzel. Tamam.
Yani ara öğün falan vereceksiniz.
Hayatta yemem Ayşe dediğin yiyecek var mı? Asla onu ağzıma sürmem.
O sensin. Ben bayılırım.
Ya kıyamam ben sana ya.
Ben mesela neleri en çok yiyorum söyleyeyim size. Ispanak, e, pırasayı severim, e, kabak.
Karnabahar var, brokoli var, patlıcan var.
E, valla organik pazarda onları bulursam tabii ki onları da alıyorum. Ben Bomonti'deki pazardan on dördüncü senem hep sadece oradan alıyorum.
Oradan aldı.
Peynirim, sütüm, her şeyim oradan.
Kaşıktı. Bir porsiyonu.
Mesela siz Neslihan Hoca'ya on kaşık vermişsiniz. on kaşık.
on kaşık ve üzeri. O mecburi mesela.
Ben mümkün değil, o kadar yemem ki zaten.
Yiyeceksin.
Ama yemem ki, sevmem ki.
Kaç kaşık yiyorsun?
<laughs> Yani benim maksimum beş altı kaşıktır yedim diyelim ki bana nohut verdi.
Kaç kaşık?
Zaten aman Ayşe Hanım bana nohut nohut ver. Ben onlara uğraşamam. Direkt size söyleyeyim. Yapamam ya. Yapmasam olur mu sebze yesem?
Se- Zaten bu hafta sebze. Onda sıkıntım yok da.
Sebze beş altı kaşık yerim ya. on kaşık çok değil mi?
beş altı kaşık. Ya benim için önemli olan öyle bir diyet yapalım ki dolu dolu yiyelim. Benden çıktıktan sonra da do- dolu dolu olsun ve kilo alma payını kapatalım. Yani kısıtlı hayatlı bir diyet verdiği zaman çatır çatır kilo verirsin. Ama önemli olan benden çıktıktan sonra eğer bir tık abartırsan otomatik kilo alırsın.
Tamam.
Benim amacım dolu dolu yiyelim. Benden çıktıktan da sonra dolu dolu olsun. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Kilo verilir. Herkes kilo veriyor. Önemli olan o on kiloyu verdiğin zaman geriye dönüp o on kiloyu alıyorsan o işin içine tükürüm. Ne söylüyorum? Çünkü Emeğin var, paranı veriyorsun, onlar için uğraşıyorsun, ediyorsun, nefsini kontrol ediyorsun. Bütün hepsinin yanında bir de alacaksan hiç başlama o işe.
Bir de şeyi soracağım.
Tamam <laughs> gençler, şimdi Simge altmış yedi kilo ama bizim için yağ kilosu önemli. yirmi bir kilo yağ var. İlk beş kiloluk yağ hedef ki burada götün başına oynamayacak, bayağı bildiğin diyet yapacaksın.
Var tabii.
Asla.
Yok.
Son, e, dört kilosu artık onu silkeleme, toparlama, cilalama.
Abi diyetisyenimiz yemin ediyorum fenomen influencer olur abi.
<laughs> Ya Allah seni kahretmesin.
Vallahi süper ya. Evet.
Sonra benim istediğim ideal yağ aralığı on ile on altı, ben on ikiye koyup yani aman oram çıkmadı, buram çıkmadı, kıyafetim güzel giydi, elbisede şıkır şıkır durdum dediğin kilo on iki kilo yağ olacak ki haftalık yorumunu yapacağız.
Tamam.
Ama bu hafta için ilk defa başladığı için öyle bir cümle kullanamam. Yalan söyleyemem, öyle bir şey yok.
Tamam.
Bir sonraki hafta işte sallıyorum bir kilo vereceksin dediğim zaman onun aşağısına düşersen geçmiş olsun.
Yok ya, hiç zannetmiyorum.
Canımsın.
Yok yok yapmam. Vallahi yapmam ya. Yemin ediyorum.
<laughs> Valla genel bir beddua veririm ha. Götüne yapışsın. <laughs> Aslında liste öyle aman aman ben bulamadım edemedim listesi değil ki. Bir şey olduğu zaman mesajlaşacağız. Söz veriyorum.
Tamam.
yedi yirmi dört konuşacağız. Yeter ki yap. Çünkü bu yolda beraberiz. Hani sen düşersen ben düşerim.
Tamam.
Üzerine tekmik atarım. Olmaz. Beraber kalkıp yapmamız lazım değil mi?
Tamam.
Hayır, bunlar tamamen korku içerikli cümleler değil. Çünkü sonuçta ben de diyet yapıyorum ve çok zor bir şey.
Tamam.
Çünkü yemeği seviyoruz. E, Erzurumluyum, sofram çok yüksek bir sofra ama mesela gidiyorum yememeye çalışıyorum. O çok zor bir şey.
Ya insanın bence bedenini sevmesi ama önemli bir şey değil mi ya Ayşe?
Daha önemli bir şey.
Değil mi?
Ama bir yandan da yeme düdüs, dürtüsü var. E, bir yandan mutsuzluklar bizi yemeğe itiyor.
Ah.
Duygusal boşluğumuz hep ona atıyor.
Duygusal e, e, duygusal yeme bozukluğum vardı işte benim iki sene önce. O tesisi kendime koydum.
Evet ama buraya gelen ve herkesin çoğunlukla öyle ki bence nedeni ne biliyor musun? Erkekleri katmıyorum. Kadınlarda şöyle bir empoze var. Kabul edelim. Ataerkil toplumdan gelmişiz. Aman alttan alan kadın olsun. Aman aman laf olmasın, söz olmasın, kavga olmasın, huzursuzluk olmasın diye kadın ne yapıyor? Hep susuyor. Nerede buluyor?
Duyguları bastırıyor.
Bastırıyor. Erkek ne yapıyor? Dışarı çıkıyor. Harala, gürele bilmem ne atıyor o enerjisini. Kadına bağırıyor ya da varsayalım.
Doğru doğru.
Aynen. Kadın ne yapıyor? Hiçbir şey yapamadığı için aa, vallahi olsun gözünü seveyim.
Bağırma lan bana.
Ne yapıyor kadın da? Bu sefer yemede kendini buluyor. Tatmin noktası o. Mutlu mu? Değil aslında. Ama başka mutlu edebilecek hiçbir şey yok.
Tabii.
Hiçbir sosyal hayatı yok.
Tabii.
Yaptığı şey o. Ki hepimizin dönemsel yaptığı şeyler gibi.
Kahvelerimizi içtik, kahvelerimizi içtik ve zayıflıyoruz.
Peki.
Evet, devam ediyoruz.
dört, beş, altı.
Buyurun. Ayşe'cim.
Şimdi diyete gelecek olursak al bebeğim.
Heh.
Senden şunu istiyorum.
Görüyorsunuz.
Diyet.
Diyetisyenimiz Ayşe Kaplan ve kalpler. Efendim böyle bir diyetisyen. Vallahi zayıflarsam bütün aboneleri bekliyorum.
Şimdi önce
<laughs> Gelin yani, müthiş.
Öncelikle şu var. Diyette önemli olan diyette değilmişim kavramını kurmamız lazım. Tamam mı?
Evet evet.
Sen diyette değilsin.
Yo, ben sağlıklı beslenmeyi severim.
Aynen, sağlıklı besleniyorsun. Ayşe'ye dedikodu yapmak için geliyorsun. Haftalık alışveriş listeni alıyorsun.
Tamam.
Mevzu bu. Şimdi kahvaltı dediğim gibi orada standartımız belli. Keçi boynuzu pekmezli, ballı, salatalıklı, yeşillik kahvaltını istiyorum. Tamam mı? Konuştuğumuz gibi.
Tamam.
Sonraki arada fındık, badem, kaju, ceviz de olabilir. Niye olmasın ki? Ve kuru meyveler. Bu ara taktığım kuru meyve kuru dut benim mesela. Ondan sonraki arada süt ürünleri, ekmek, peynirin, havuçların, kırmızı biber, yeşillik.
Aa. Hmm.
Yani yeşillik bir tane ım, yeşil bir biber yedin ya da ne bileyim kıvırcık yedin, roka yedin, herhangi bir şey. Akşamın püf noktası neydi? Akşam sebze bul. Bütün hafta istediğin sebze olur. Asla karışmıyorum.
Bu salata benim nasıl yiyeceğim?
Sınır yok.
Bir kaşık yağ bile yok.
Şöyle, şöyle.
<laughs>
Şimdi sebze yediğim zaman ben çok salata yiyen bir tip değilim. Keyfime düşkün bir tipim.
Ben çok severim salatayı, aşeririm.
Salata yaptıysan çok ye, yapmadıysan çok umurum değil. Sebzeyi zaten yiyorsun. Anlaştık mı? Yani önüne roka koysan da çiğnesen de benim için olur.
Tamam ama
Hani kendine ağam paşam salatası yapmana gerek yok.
ilk hafta ama zeytinyağı yok.
Yok.
Ha, onu soracağım.
Ha.
Ha, ben bir kaşık zeytinyağı.
Ne dedim? beş kilo <laughs> dedim.
Ben mesela e, o zeytinyağını ha bak onlar da bende kilo yapıyor olabilir. Ben hiç yani iki kişiye mesela yedi sekiz on kaşık koyarım yani.
Aşkım senin mevzu kilo yapma e, besin yoluyla değil. Evet, dediğin keyif arttırıcı ve hareketsizliğin ve dengesiz beslenmen.
Evet. Evet.
Sapıtık yiyorsun.
Doğru.
Ya yemiyorsun ya yiyorsun.
Evet öyle.
Ya hep ya hiç kuralım var. Onu dengelemek lazım. Bu da seni şöyle sokuyor sıkıntıya. Ne dedi? Şekerle ilgili problemi olabilir dedi, değil mi? Ne demek?
Evet.
Yani besinler bozuyorsun. Kan şekerinin dengesini değiştirdiğin için bu kadar sana kötü sinyaller vermeye başlıyor. Dengeyi kurduğu zaman ki diyette bunu söylenmez ama şöyle söyleyeyim. Eğer benim diyetimi yaptığın takdirde tatlı krizin tutuyorsa bil ki hatalı diyet yapıyorsun Simge.
Hmm.
Eğer tatlı krizin regli haricinde kişi diyette tutmuyorsa doğru diyet yapıyorsun demektir.
Peki bir şey.
iki bin on ikiden beri bu işi yapıyorum. Ve Ramazan ayında bir ay boyunca oruç tutanları hiçbir şekilde görmüyorum.
Hı hı.
Benim için Ramazan'da kilo almasın, <laughs> verirse canım feda falan yapıyorum. Benim için önemli olan o Ramazan'da o açlık dediğim şey de kan şekeri. Aslında bizim Türkiye bazına baktığım zaman sekiz dokuz senedir Ramazan oruç tutanların böyle aman aman kilo verdiğini görmedim. Dedim ki bu Avrupa nasıl bunu hani kilo verdirir pozisyona soktu? Ulan yapsak Ramazan'da biz vereceğiz. Biz nasıl veremiyoruz?
Ama onlar yiyip yiyip uyuyorlar.
Aradaki heh, yiyip uyuma var. Tek fark.
Artı su yok.
Su yok. Ama şimdi bize nasıl kıssas ettim? Şöyle ki bizim alt genlerimizde maalesef Türk toplumunun alt geninde şeker hastalığı var.
Hı.
Yani benim yüksek lisansım aslında şeker hastalığı üzerine.
Hı.
Burada da bizi aslında tetikleyen kan şekeri.
Hı.
Eğer senin kan şekerin dengedeyse bunu çok rahatlıkla yağ yakmaya başlarsın. Bir.
İkincisi kişiye şunu soruyorum. Diyorum ki sen eğer aralıklı oruç, taş devri diyeti, karatay diyeti vesaire bir sürü diyet modelleri var.
Ya benim tansiyonum düşüyor mesela.
Heh, dur onu da söyleyeyim. Bir sürü dengede olan diyetler var.
Şekerim de düşüyor.
Sana sorum şu. Simge, benden çıktıktan sonra o sistemi devam ettirebilir misin sosyal hayatında? Eğer devam ettirebilirsen evet o yöntemi uygulayalım. Eğer devam ettiremem Ayşe, diyet boyunca yaparım dersen asla yapma. Neydi bizim önceliğimiz? Kilo vermek değil. Önemli olan verdiğin kiloyu koruyacak bir şey yapmak. Seninle ilk karşılaştığımda benden aslında talebin şu. Kan dengen zaten sıkıntı. Yani gözün bir kararıyor.
Evet. Tabii.
Dengesiz bir beslenmen var. Senin bir kahvaltı, bir akşam, iki küçük arayla aslında sen her şeyi çözersin. Yeme krizlerinde gider, sinir harbinde gider, gözünün kararması, tansiyonun düşmesi, halsizliğin, bunların hepsini ortadan kaldırırsın.
En çok öğrencilerim rahat edecek.
<laughs> Ya aslında gerçekten insan hayatındaki günlük hayatı temposu, enerjisi yüksek olmadıktan sonra hani o gün çöp benim için. Yani benim için en önemli şey enerji, mutluluk. O yüzden diyorum ya diyette değilmişçesine diyet yaparsan keyif arttırıcıları sordum ya ne olabilir? Mesela bu topları beğendim. Bu toplardan günlük iki tane kahvenin yanına bile eklesen bu senin aslında motivasyonunu yükseltecek.
Hı hı.
Son iki senedir keşfettiğim şey o. Millete daha diyette olmayan ürünler verdiğim zaman, kekler, börekler verdiğim zaman daha fazla kilo verdiklerini gördüm. Yani ben kişiden şunu istiyorum. Eğer sen ilk diyetini ömür billah yapacaksan yapalım. Yapmayacaksan asla başlama.
E, o sürdürülebilir bir şey değil yani zaten.
Ha, değil. Değil. O yüzden diyet içinde yapacaksan hani gaza geldim yapacağım diyorsan e benim için şu önemli. beş kilo verdin geri alacaksan o zaman niye bunu yapıyoruz?
Evet.
Bunu yapmayalım. Yani beş kilo verelim, temizinden verelim, koruma diyetine geç ve kiloyu sabitle. En önemlisi o. Yani senin hayatının rutinine alışık bir şey yapalım ki vücut şaşırmasın.
Evet.
Şaşırdığı takdirde verir ama normal hayatına geçtiği zaman o verdiğin hepsini alır ki hiç hoşuma gitmez. Tansiyona gelecek olursak, yeşil çay tansiyonu bazı hastalarda indiriyor ya da çıkartıyor.
Hı.
Kişiden kişiye değişiyor. Mesela tansiyon hastası değilim.
Tarçın, içine çubuk tarçın koyduğunda dengeliyor.
Ama şöyle, o kan şekerini dengeliyor. Yine sen aslında şeysindir o zaman, kan şekeriyle ilgili problemin var.
Hmm.
Senin o tansiyonlu olduğunu düşünmüyorum çünkü limonu çatır çatır tüketen bir tipsin.
Hmm. Tabii tabii hiçbir şey olmuyor mesela.
O zaman tansiyon değil. Yeşil çay içtiğin zaman tansiyonu rahatsız edebilir ama bazılarını da etmiyor.
Tansiyon değil tamam.
Ederse beyaz çay, tamam kabul ediyorum ama yeşil çay sadece.
Sadece yeşil çay olursa işte rahatsız ediyor. Ama içine başka şeyler koyunca, dengelenince mesela o e, şey tat çok rahatsızlık hissetmiyorum kendimde.
Ha, o zaman
Gayet normal geliyor yani.
Allah affetsin, o limon da olabilir yani <laughs> sıkıntı yok. Ya gerçekten kişiden kişiye değişiyor.
<laughs>
Tansiyon hastası değilim ama yeşil çayı tüketemiyorum. Çok fonksiyonlu bir besin ve kanıtlı besin. Mesela ben diyetlerde hiçbir şekilde şu bitki çayını al, bu bitki çayını al, karıştır vesaire tüket hiç sevmem. Vücuda en kaliteli neyse, kanıtlı neyse onu severim. Çünkü bunun sonuçta bu böbrek, otuz yaşındayım, otuz yaşında bir böbreğim olsun, altmış yaşında altmış.
Ben otuz yaşında zedelersem altmış yaşıma geldiğimde seksen yaşlık bir böbrek istemiyorum.
Doğru.
Yani her şey sakin.
Hı hı.
İhtiyaçsa yapalım, değilse yapmayalım, rahatsız etmeyelim onları. Tek istediğim şey o. İki şey var.
Evet.
Kilo verelim, verdiğimi kalıcılık yapsın ki yağ verelim ki kalıcı olsun. İkinci olay, Ayşe'den çıktıktan sonra öyle bir diyet yapalım ki benden çıktıktan sonra bütün organlarında aynı şekilde pırıl pırıl olsun. Bu ikisi, temelde bu ikisi. Bunların haricinde aman nasıl kötü hastalıklı görüntü, kilo vermiş, şöyle olmuş, böyle olmuş. O cümlelerin hiçbirini istemiyorum. Tek amacım bu.
Tamam. Haftaya çarşamba değil. Çarşamba okulda olacağım. İki buçukta burada olalım mı? Bir buçuk saatte geliriz herhalde oradan, değil mi?
Bilmiyorum ki, randevulara bakalım.
Ha, randevulara bakalım mı?
<laughs> Bir gün öncesinde tamam.
Hemen garantileyelim. <laughs> Garantileyelim hemen.
Gaza geldi ya. Bu kadar hızlı gaza geleceğini hiç düşünmemiştim.
Ay yok. Ben ben beşte de kaçırdım. Üç mü?
Hı hı.
Üçte buradayız.
Tamam, anlaştık. Üç.
Tamam. Okey.
Tamam.
Ve evet arkadaşlar, haftaya görüşmek üzere.
Azmin daim olsun.
Geliyorum. <laughs>
Hadi hadi. Tamam, bitti hadi. Tamam. <laughs> Utandım, yeter.